Tire Kuşatması, Azmin ve Stratejinin Destanı. Merhaba, bu videoda M.Ö. 332 yılında gerçekleşen ve Büyük İskender'in en unutulmaz zaferlerinden biri olan Tire Kuşatması'nı ele alıyoruz. Bu kuşatma sadece askeri bir başarı değil, İskender'in stratejik zekasını ve sınırsız azmini de ortaya koyan epik bir hikayedir. Gelin, Tire'nin fetih yolculuğunu birlikte inceleyelim. Tire, Antik Fenike'nin en önemli liman şehirlerinden biriydi. Akdeniz ticaret yollarının kalbinde yer alan bu şehir hem zenginlik hem de stratejik öneme sahipti. Ancak Tire kolay ulaşılabilir bir şehir değildi. Ana karayla bağlantısı kesilmiş olan Tire, karaya yakın bir ada üzerine kurulmuştu ve kuvvetli surlarla korunuyordu. Fenike şehirleri arasında Tire, diğerlerinden daha bağımsız bir yapıya sahipti. Denizcilikteki üstünlükleri sayesinde zengin bir ekonomi geliştirmişlerdi. Şehir, güçlü donanması ve surlarıyla sadece fiziksel olarak değil, politik olarak da kendi başına ayakta kalabilen bir kale gibiydi. Bu bağımsızlık, Persler için olduğu kadar İskender için de bir meydan okuma anlamına geliyordu. İskender, Perslere karşı kazandığı zaferlerin ardından Tire'yi ele geçirerek Akdeniz'deki Pers hakimiyetine son vermeyi amaçlıyordu. Tire'nin fethedilmesi, İskender'in deniz güvenliğini sağlayacak ve Asya'daki ilerleyişini kolaylaştıracaktı. Ancak bu kuşatma, İskender'in karşılaştığı en büyük zorluklardan biri olacaktı. İskender, savaşın kan dökülmeden çözülmesini istedi. Bu nedenle Tire halkına elçiler göndererek şehrin teslim olmasını talep etti. Ancak Tire halkı, şehirlerinin Pers donanması tarafından korunacağına inanıyor ve teslim olma teklifini reddediyordu. Bu inanç, şehrin tarih boyunca saldırılara dayanmış güçlü savunma sistemine duydukları güvenle birleşiyordu. Tire'nin liderleri İskender'in taleplerini kibarca reddetmekle kalmadılar, aynı zamanda onun elçilerini aşağılayarak savaşı neredeyse kaçınılmaz hale getirdiler. Bu, İskender'i derinden öfkelendirdi ve onu daha kararlı bir şekilde harekete geçmeye zorladı. Artık Tire'nin ele geçirilmesi sadece stratejik bir hedef değil, aynı zamanda onur meselesi haline gelmişti. Tire'nin karayla bağlanması için İskender ordusuna devasa bir yapı projesi başlatmalarını emretti. Yaklaşık 800 metre uzunluğunda bir karayolu inşa edilecekti. Bu yol, çevredeki dağlardan ve ormanlardan getirilen taşlar ve ağaçlarla yapılıyordu. Ancak Tire savunucuları bu çalışmalara sürekli sülehciler ve mancınıklarla saldırıyordu. İnşaat süreci oldukça zorluydu. Tireliler hem denizden hem de surlardan mancınıklarla saldırarak işçileri caydırmaya çalıştı. Ayrıca yanan gemilerle köprüyü yok etme girişimlerinde bulundular. Ancak İskender bu saldırılara karşı önlemler aldı. Çalışmaları korumak için mancınıklarla donatılmış kuleler inşa ettirdi ve sıprınıklardan yararlanarak Tire'nin savunmasını zayıflattı.
Tirelilerin direnişine rağmen İskender kararlılığını hiç kaybetmedi. Savunmaya karşı mancınıklarını ve sıprınıklı gemilerini devreye sokarak Tire'nin surlarını zayıflatmaya başladı. Bu süreçte Makedon ordusunun mühendislik ve disiplin konusundaki üstünlüğü açıkça görülüyordu. Nihayetinde karayolu tamamlandı ve kuşatma yeni bir safhaya ulaştı. Tire, tarihin en iyi savunulan şehirlerinden biri olarak biliniyordu. Şehir, denizle çevrili olmasının yanı sıra çift katmanlı kalın surlarla korunuyordu. Bu surlar, saldırganlara karşı üstün bir savunma sağlamak için inşa edilmişti ve hem dayanıklılık hem de işlevsellik açısından oldukça ileri bir tasarıma sahipti. Birinci katman, mancınık ve ok gibi saldırılara karşı dayanıklı olan kalın taşlardan oluşuyordu. İkinci katman ise daha yüksek bir konumdaydı ve savunuculara düşmana tepeden saldırma imkanı tanıyordu. Ayrıca surların arkasında yer alan geniş platformlar, savunucuların hızla hareket etmesine ve saldırı noktalarına çabuk ulaşmasına olanak tanıyordu. Tire'nin liman tarafındaki surları daha da güçlendirilmişti. Denizden gelen saldırılara karşı özel olarak tasarlanan bu bölümler, büyük dalgalar ve deniz saldırıları için dayanıklı hale getirilmişti. Ayrıca savunma kuleleri arasında kurulan geçiş yolları, savunucuların sürekli iletişimde kalmasını ve organize olmasını sağlıyordu. İskender, bu engeli aşmak için yenilikçi yaklaşımlar denedi. Karayolunun tamamlanmasının ardından İskender, kuşatma kulelerini kullanarak Tire surlarına yaklaştı. Bu kuleler mancınıklarla donatılmıştı ve Tire savunucularına şiddetli bir baskı uyguluyordu. Aynı zamanda Makedon donanması Tire limanını abluka altına almıştı ve şehrin herhangi bir yardım almasını engelliyordu. Surların yüksekliği ve sağlamlığı İskender'in ordusunu bir süre zorladı. Mancınıklar surlara zarar vermekte etkili olsa da surları tamamen yıkmak için yeterli değildi. Bu nedenle İskender, saldırıları koordine etmek ve sürekli baskı oluşturmak için gece gündüz süren kuşatma harekatları düzenledi. Bu süreçte Makedon askerleri surların zayıf noktalarını belirlemek ve buradan sızmak için sürekli keşif faaliyetlerinde bulundu. Tire savunucuları surların sağlamlığına güvenirken aynı zamanda karşı saldırılar düzenlemekten de geri kalmadı. Surların üzerinden mancınıklarla taş ve yanıcı madde atarak Makedon kulelerini hedef aldılar. Ancak İskender bu tür saldırılara karşı koruyucu kaplamalar ve ateşe dayanıklı malzemelerle donatılmış yeni kuleler inşa ettirdi. Ayrıca Makedon donanması Tire'nin limanlarını kapatarak şehrin dış dünya ile bağlantısını tamamen kesti. Denizden gelecek olası yardımları engellemek için ağır silahlarla donatılmış gemiler sürekli devriye halindeydi. Bu, Tire halkını iyice çaresiz bir duruma düşürdü.
Surların arkasında sıkışan savunucular hem fiziksel hem de psikolojik olarak büyük bir baskı altına girdiler. Tire halkı surların dayanacağını ve denizden yardım alacaklarını umuyordu. Ancak İskender'in amansız saldırıları, sürekli yenilenen stratejileri ve Tire savunmasının yorgun düşmesi şehrin kaderini mühürlemişti. 7 ay süren kuşatma sonunda milattan önce 332 yılında Tire'nin savunması kırıldı. Makedonlar şehrin surlarını yıkarak içeri girmeyi başardı. Bu süreçte İskender'in orduyu bizzat yönettiği ve saldırının her aşamasını yakından takip ettiği bilinir. Şehir halkı şaşkın ve korku içindeydi. Şehir ele geçirildikten sonra İskender, Tire'yi cezalandırmak için sert önlemler aldı. Birçok Tireli köle olarak satıldı. Ancak bazıları İskender'in merhametiyle kurtuldu. Bu zafer sadece İskender'in kararlılığını ve azmini göstermekle kalmadı, aynı zamanda onun askeri strateji konusundaki yenilikçiliğini de kanıtladı. Tire'nin düşüşü Fenike şehirleri arasında büyük bir etki yarattı. Şehirler birer birer İskender'e teslim olmaya başladı. Bu zafer İskender'in Akdeniz'deki üstünlüğünü kesinleştirdi ve Asya seferindeki ilerleyişini kolaylaştırdı. Tire'nin düşüşü Doğu Akdeniz'de Pers donanmasının etkisini tamamen ortadan kaldırdı ve İskender'e Akdeniz'de mutlak bir kontrol sağladı. Bu zafer Asya'daki ilerleyişini daha da kolaylaştırdı ve İskender'in tüm şehirlerde bir kurtarıcı olarak algılanmasına katkı sağladı. Tire'nin ele geçirilmesi, İskender'in liderlik becerileri ve yenilikçi yaklaşımıyla birleşerek tarihte eşine az rastlanır bir başarı olarak kayıtlara geçti. Ayrıca bu zafer İskender'in gelecekteki fetihlerine olan inancı pekiştirdi. Tire zaferi, İskender'in liderliğini ve askeri zekasını sadece askerlerine değil, dünyaya da göstermiş oldu. Tire kuşatması, tarihe adanmışlık, strateji ve azmin zaferi olarak geçti. Tire kuşatması, Büyük İskender'in azmini ve stratejik dehasını bir kez daha gözler önüne seren unutulmaz bir zaferdir. Videomuzu izlediğiniz için teşekkür ederiz. Eğer bu tür tarihi hikayeleri seviyorsanız ve Büyük İskender'in diğer zaferlerini öğrenmek istiyorsanız, kanalımıza abone olmayı ve videomuzu beğenmeyi unutmayın. Yorumlarınızı bizimle paylaşarak bu hikayeye dair düşüncelerinizi belirtmeyi unutmayın. Yeni videolarımızda görüşmek üzere. Hoşça kalın.